E-Ticaret sohbetlerinde aylardan Mayıs ve Konya'dayız. Sevgili Aykut, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Eylül ayından beri il il dolaşıyoruz. Konya'dayız.
Aynen öyle.
Senin de her ilde bir müşterin, bir şeyin var.
Evet.
Konya'da nasıl durumlar? Oradan başlayalım.
Aslında Konya'dan ziyade biliyorsun işte Eylül ayından beri yaklaşık 7-8 tane farklı şehir gezdik.
8 yaptık. Bugün 9.
Aynen, bugün 9. yaşıyoruz. Bir dahaki ayda 10.
10.
yaşayacağız. Aslında Konya özelinden ziyade bütün illerde çok ciddi potansiyel olduğunu görüyoruz. Yani her gittiğimiz ilde sadece o ile özel kategorilerde değil, o ilin içinde işte bir tekstil kategorisinde olduğunu görüyoruz. Kadın giyimde, ayakkabıda, özellikle Konya'ya biz yıllar önce işte ben 1V1Y zamanında çalışırken ayakkabı için çok gelirdik.
Zamanında.
İşte ayakkabı ürettirmeye, tabii üreticiler burada ayakkabı ürettirmeye, işte kendi markamız için ayakkabı ürettirmeye gelirdik.
Potansiyel mi?
Burada mobilyasından ayakkabısına kadar aslında çok ciddi bir potansiyel var Konya'da da. Ama gördüğüm ülke genelinde zaten ve böyle bir potansiyel var. Yani ben Urfa'da da müşterim var. Urfa'da da enteresan bir teşvik bölgesi olduğu için orada da var. Konya'da da aynı şekilde çok ciddi, ülkenin her tarafında ciddi bir potansiyel var. İstanbul diye düşünsek de aslında buralarda da ciddi bir istihdam potansiyel var.
Evet. Sabahleyin bir eğitim yapıyorduk. Orada çok ilginç insanlarla tanıştık. İşte kelebek, yurt dışından kelebek getirip kurutulmuş onu tablo olarak satan da vardı. Asansör ekipmanı satan da vardı. Çok ilginç tekstil de vardı. Hep böyle tekstil, gıda falan odaklanıyoruz ama değil mi? Takım akı diyoruz ama aslında çok farklı portföyler de var.
Hiç ummadığımız, ben çok basit bu sabah yaşadım.
Ürünler.
Yani her gittiğim ilde otel almam için acele etmem gerekmiyordu. Bugün 5. oteli aradım ve 5 otelde de yer yoktu.
Doğru.
Ne var dedim Konya'da? Asansör fuarı var dediler.
Asansör fuarı, doğru.
İşte beni çok şaşırtan bir şey oldu. Bu da aslında sektörün nereye gittiğini az önce söylediğin işte kelebek satan, işte farklılaşmak gerekiyor. Bir noktada ne yaparsanız yapın karşı tarafa farklı bir şey sunmak gerekiyor. Ama görselle, ama içerikle, ama fiyatla. Fiyatta hani rekabetçi olamayınca, çünkü doların geldiği durum, enflasyonun geldiği durum belli. Dolayısıyla doğru ürünü doğru fiyata satmak diye bir şey karşımıza çıkıyor. Ve bunu da işte sektörel olarak değil aslında sektörel, evet, kelebek satan, kelebeği nasıl satıyorsunuz? Soru işareti. İşte bu tarafta da aslında biraz farklılaşmak gerekiyor. Yani ben ilk defa hayatımda böyle bir şey duydum. Kelebek satan ve ilk defa 5 tane çok büyük otelin asansör fuarı var diye dolu olduğunu duydum.
Bugün özel vereceğim bir mesaj olacak mı ya da bir duyurun olacak mı Konya'daki dostlarımıza?
Her verdiğimiz mesaj özel ama hafta sonu da Konya'dayız.
<laughs> Mesajı aldınız. <laughs> Ağzına sağlık. Bizim de aklımız Konya'da.
Mayıslar bizimdir. <laughs>
<laughs>